Ben pes diyorum.
Bir saniye.
Çin çin. Hala. Özgürlüğünü içelim hala.
Aa,
İçelim güzelim.
ben sana pes diyorum.
Kadın kendini buldu. Eve kapattın bütün pandemide.
Çok da yumuşak.
1,5 sene, 1,5 sene.
Bütün pandemide kapattı. Bir huzur.
Ben gidiyordum, balkondan görüyordum.
Tamam, bir şey dediğimiz yok.
Balkondan, pencereden bu aşağıda.
Pencereden gidiyordum öyle şeyden değil mi? Pars da geldi kaç kere.
Ben pencereden.
Pencereden konuştuk.
Buraya geldim mi belki bir iki ay zor yürüdüm. Merdivenleri böyle sersem sepelekleri.
Anne kılacınız nerede? Kılacınızı beğendiniz mi?
Biz de kendimiz için yapacağız.
Çok beğendim. Sizinkini de çok beğendim.
Anne.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bak çatalım sende kaldı.
Arkadaşlarım
Hayır, sol elimle çekiyorum ya.
Kaldırabilir miyim?
kaldırabilirsin. Sen yine de yavaş iç.
Yavaş tabii.
Ama ne diyorsun, bu bana ne yapar mı diyorsun?
Ayol, aa, sen beni bebek zannettin.
Pirzola mı yiyeceksiniz siz de?
Evet, ben de pirzolayım.
Söyleyelim onu da.
Köfteden.